Gidiyor.
Kayıtta.
Arkadaşlar hastır. Selam. Teşekkür. Tomak kuşağı. Cenk.
Oo.
Dur. Cenk. Sırta gelmedi daha henüz.
Birader biraz sağda oynayın da şunları izleyin. Kardeş. Biraz sağda oynayın da şunları izleyin.
Dur. Evet. Siz de birer puan aldınız. Ama işte kurtulamadınız. Vurup kurtulamadınız. Cenk.
Oo.
Hayır.
Sayı. Eğme lan kendini.
Hemen sırtını dönme. Sırttan puan yiyor.
Resmen böyle veriyorsun, gel vur diyorsun ya.
Çekil şöyle ya.
Hocam bu boksa alışmış ya.
Cenk. Son 30 saniye.
İsteyen var mı? Arkadaşlar evet. Let's go.
Dur. Astım. Selam. Özür.
Kastıyla kastsız yaptığım şeylerden özür dilerim.